Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin Rating Rekortmeni dizisi Yalı Çapkın'ından yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin sevilen abla kardeşinden ve halasından muhteşem bir kamera arkası fotoğraf geldi. Tabii Yalı hayranları bu görüntülere bayılıyor. İşte setten gelen diğer kamera arkası paylaşımları da sizler için bir araya topladık. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve yalı çapkını dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.